Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Yeni bir kümes ziyaretindeyiz. Şöyle ee, Ersin kardeşimizin oradayız. Gördüğünüz gibi burası dönekçi. Ta, e, reklam şeylerinden anladığınıza göre, e, fotoğraflardan gözüktüğü gibi. Burası dönek kümesi. Bunlar senin döneklerin Ersin.
Evet abi.
Kendin mi yaptırdın bunları?
Evet abi, bir arkadaşım reklamcıydı. Dedi sen bunu sarmışsın iyice. Dedi bana güzel bir yazı söyle kuşla ilgili. Sağ olsun ben de böyle iki tane fotoğraf at dedi, kalitesi düzgün olsun biraz dedi.
Ama kalitesi harbiden düzgünmüş ya.
İşte on üç Pro ile çektik abi, kalitesi düzgün olsun diye.
Ne on numaraymış. Evet, Ersin'i göstereyim. Ersin ee, dönek besliyor.
Selamünaleyküm.
Dönek hastası. Bizi davet etti bugün, sağ olsun, geldik buraya. Bir videosunu çekelim dedik. Şimdi bize dönek uçuruyor. Ee, kuşların bir iki tanesi burada. Dam, çok alçak burası, öyle söyleyeyim size. Şöyle göstereyim etrafı, anlayacaksınız zaten. Burada en, en aradaki ha.
Anlayamaz abi, ben yüksek. Ben, ben anlayamam abi videoyu.
Niye?
Valla Ersin abi bana video
Onur burada. Onur Bango ortağım benim. Burada, o, orada hiç stresli, orada organizasyon işlerine bakıyor. Dönekleri göstereyim size. Gördüğünüz gibi e, oraya attı. Kümesin açılmasını bekliyorlar. E, yalnız dönekler muhteşem dönek. Biz sizden önce birkaç kere uçurduk. Şimdi bir, bir tane daha atıyor. Diğerleri kalkacak şimdi. Evet. Bakalım. Hiç kıpırdamadılar Ersin.
Vallahi abi sabahtan beri uçan kuş, videoyu açtın ya.
Evet.
İstersen dondur videoyu abi. Kaldırır şunu.
Yok ya, kalsın, bir şey olmaz. Diğeri kondu mu?
Aa, o, o, o kendi kendine oynuyor orada.
Uy! Böyle bir şey yok.
Nerede?
Onu çek, onu arkada var.
Aa dur be abi.
Bu mar ha tipte uçmuş. Aha o da ha. O da o da orada bir yere atmaya çalışıyor.
Gel. Gel. Çok sıcak abi.
Aynen öyle. Arkadaşlar bir de öğlen sıcağı, çok sıcak yani, harbiden ciddi bir sıcak var tepede.
Sıcak var abi.
Gel.
Kuşları da yorduk zaten.
Ne?
Belki damdan gelirken dönerler ya.
Normalde şey yapmıyorlar ya. Gel.
Bak geliyor Hakan abi.
Nerede?
O değil daha gel.
Gel.
Çek onu Hakan abi.
Dönmez o tepeden. Gel.
Yok.
Sana bir şey diyeyim mi?
Dönmez o tepeden.
Şurada yaptığı böyle bir şey yok diyorum sana.
Tamam bu kuş senin o zaman Utku. Hediyem olsun.
Harbi mi?
Beğendiysen al koçum.
Hayda.
Makasla abi sana.
Al koçum, senden kıymetli değil.
Bantlayalım mı Utku, kaçmasın garantiye.
Yok ben onu uçurmam abi.
Uçur abicim, daha neler var. Çıkacak, gel ben sana yavru göstereyim.
Hayda. Utku'ya bak.
Sen beğendiysen al.
Şöyle değil mi? Verdim tavuğu abi.
Kuyruğu Elif'in zaten bir tane var.
Hakan abi burası da damızlık.
Geleceğim oraya da bir çekelim.
Hakan abi gel. Bence diğer video çek istiyorsan abi.
Evet arkadaşlar burası damızlık kümesi. Buradan yavrular alın, niye fark ediyor? Bir tane video çekeriz işte. Şöyle içeri gireyim. Şöyle başlayalım, damızlıkları çekelim. Bunlar damızlık. Ee, Ersin bunların hepsini izleyerek almış. Sağlam kuşlar. Posta yavru mu çıktı arada tesadüf?
Abi döneklere küsmesin diye arada baktırıyorum.
Abi yavru çıktı.
He.
Hani zayıf bakan kuşlar ama dönüşleri iyi olan kuşlar küsmesin diye arada posta, baska.
Aa niye ki? Nasıl küsüyor?
Abi bak.
Arkadaşlar kuşlar damdan kalktı.
Dur dur bir hava daha vereceğim onlara.
Bence bunları beraber atmasam mı Ersin?
Olur abi nasıl istersen.
Bunlar ekip arkadaşlığı yapıyor bence. Ne diyorsun?
Aynen. Ben benim dönekleri attım.
Bu kümes de böyle arkadaşlar. Orası damızlık kümesi, burası da uçum kümesi.
Ersin abi şu yavru.
Burada böyle çok güneş var. Kusura bakmayın, biraz sıkıntıdayız. Yani gerçekten çok güneş var. Şöyle göstereyim.
Bak burada da baska yavru var mesela.
Baska yavru mu?
Evet.
O ne? Bak.
Maksat abi dönekler küsmesin.
Ama güzel baska yavruymuş ha. Ne? Onun anne baba nerede?
Yumurta arkadaştan varsa dandik yumurtanız verin.
Aa.
Büyüteyim geri vereyim. Maksat dönek ne küsmesin.
Tam bunu değerlendirelim. Bizim dolapçılar var. Yavru alamıyoruz bir türlü biz.
Tamam abi bak bak kümes yavru dolu mesela bak.
Beceremedik.
Dönek bakıcıları. Topaç gibi bakar. Az önce seyrettiğin dişinin, videodan önce seyrettiğim dişinin yavrusu.
Harbiden ha.
Kendi yavrumu ya, torunum yani.
Aa.
He.
Ha abi onun yavrusu.
Şu benim dönek nerede ya?
Burada var.
Utku taktı ona.
Gel lan gel.
Büyüyorlar mı bari?
Abi ben öbür kümese gir en aşağı beş altı tane yeme düşmüş vardır.
Aa, sen aşı falan vuruyor musun kuşlara?
Vuruyorum abi.
Vuruyorsun değil mi?
Vurmadan olmuyor abi.
Ölüyor değil mi yavrular belli.
Yemek vermeden yemek olmuyor. Bak mesela yavru orada mesela açlıktan ölüyor.
Aynen öyle.
Şimdi onu alacağım ben. Yem kovasının içine bir salıyorum onları pirana gibi.
<laughs> Dövmüşler onu herhalde ufakken.
Bak burada üç dört tane var mesela yeme düşüyor. dört tane var burada uçmaya başlamış mesela bak kendi yavrum.
Ha, bayağı.
Kendi yavrum. İki tane yerde var kendi yavrum. Açlar ama. Kuş bekleyecek abi yoksa.
Bunları ne zaman idman yaptırıyorsun?
Abi daha çok ufaklar biraz güçlensinler. Açlıktan çıkmaya çalışıyorlar mesela. Arada posta çıkıyor, baskı çıkıyor. Her şey çıkıyor.
Güzel ya. Seni eğlendiriyorsa ne mutlu sana ya. Senin zamanını geçiriyorsa, sana zevk yaptırıyorsa.
Aynen öyle abi. Atacağım şimdi bir iki tane.
At bakalım.
Gel.
Yok dolu uçuyor abi. Senin baskalar.
Onun sen bangoları ne yaptın?
Gel.
Abi bangolar hepsi güzelce ne büyüyorlar.
Hakan abi.
Yeni yavrular geliyor. üç dört tane.
Ha.
Bu hafta getirecektim de. Bu hafta güzel bir Utku'ya hediye kuşlar geldi.
Gel.
Çatıya gittiğin zaman görürsün zaten.
Oh!
Evet arkadaşlar.
Kuşlara baksana uçmadan kanat açmışlar orada. Bitmişler.
Vallahi oluyor abi. Ersin normal ya. Hava çok sıcak.
Gel.
Şey, ciddi bir sıcak var arkadaşlar yani.
Yeni yavrular patlamış, görmen lazım abi.
Bak bunu da sana vereceğim. Bu kuşu patlatacaksın Utku.
Hangisi?
Bu bademli var ya. Bunu da uçuracağım birazdan Utku'ya. O da yapar yani, Utku'yu tatmin eder.
Ha bir kaldır bakalım Utku. Tatmin edecek mi seni bakalım hadi.
Şunlar bir gelsin.
Bir tane de sana kendi yavrumu vereyim. Ama kıymet bil. Bak bu fotoğraftaki kuşu vereyim sana.
Aynen. Aha.
Ama kıymet bil.
Harbi mi?
Harbi. Ama kıymet bil yani.
Bilir bilir o.
Anladın mı? Çok zorlama.
Yok abi yok.
Yavru mu yetişkin mi?
Şu şu
Ya yetişkin oldu.
Büyüdü mü o kapıdaki resimdeki?
duvardaki.
Tabii abi bak yerde mesela. Bak köşede.
Erkek mi?
Bak köşede.
Aa.
Erkek mi çıkar? Aynen erkek.
Arkadaşlar o kapıdaki resim var ya, başta çektiğim o kuş şu. Şu, şu
Şu değil mi?
Evet.
arkadaş. Kırmızı var ya şu. O da Utku'ya verildi. Ersin
Ersin o erkek çıkar değil mi?
Bilmiyorum ki abi vallahi.
erkek erkek.
Erkek gibi duruyor. Tamam ben de güzel bir dişi getirdim burada.
Ben abi onun üstüne fazla düşemedim. Utku onu onu biraz.
Yakaladım.
He?
Yakaladım.
Gel.
Yakaladım dişiyle ver işte.
Baksana kuşlar inemiyor sıcakta.
Çok sıcak ya.
Ağaçlar hepsi kemancı.
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir sıcak yok. Kur'an çarpsın bak.
Gel abicim sen böyle gel masaya otur gel.
Yok abi şimdi kaçak maçak gelir.
Ne kaçalım? Ben kaçak kuş tutmam.
Vallahi Ersin ben de bir tane güzel bir dönek yakaladım. Dişi makine gibi.
Geldi geldi kümesimde.
Onunla güzel takım olurlar artık.
Gel. Şu dönen erkek nerede ya?
Hangi dönen erkek?
Şuna benziyor.
Elifli mi? Çık bakayım.
O kaçmasın da.
Sarı boncuk var onun ayağında.
Gel.
Kaçmaz abicim onlar. Niye kaçsın? Uçan kuş onlar. Bak orada bak. Dönen erkek orada bak.
Şu şu.
Ha, aynen aynen yürüyor, aşağı doğru yürüyor.
Yorulmuş.
Gel lan gel.
Abi yerin en güzel yerini biliyor musun? Yeşilliği sermiş ya. Çim.
Abi keyif yapıyorum, arada açıyorum müziği oradan. Tıngır tıngır. <laughs> Devam işte, ne
Müzik mi?
<laughs>
Ha.
yapacaksın abi?
Tamam koymuş Ersin.
Ha, cubaf. Oo.
Yan tarafta nargile var bak. Nargile salonu gibi bak orada köz yapma makinesi, tütünler.
Babacım ben nargile hiç sevmiyorum ya.
Ne yapayım abi, arada oturuyorum poruk poruk. Var olmaz mı?
Benim kulağım nerede?
Akşam yediden sonra gel. Bu havada çarpıyor. Bu havada fena yapıyor.
Utku çekil de senin totonu çekmeyeyim ya. Bu tarafa geç. Bir müsait kuşları görelim ya.
Ya saçları çıktı diye habire videonun önüne çıkıyor.
Hay, ha, ha şey.
Gel.
Hay seni çekeceksek gel.
Gel.
<laughs> Senin o videoyu başlatalım. Totonda dursun akşama kadar.
Baksana abi. Utku senin erkek ölecek ya.
Hangisi?
Senin erkek bak orada gel.
Bu mu?
Ha?
Atladı o ya.
Gel.
Sana isyan ediyorlar Ersin şu anda. Ulan bu saatte açılır mı diyor be.
Abi normalde ben beşten önce açmıyorum ya.
Ama biz geldik de sağ olasın, Allah razı olsun.
Serin düş, serin düştü düşünce
En mantıklısı öyle dönek kuşu için.
Ersin. Ali yardım.
O zaman sağa sola da atmazlar. Seri ya.
atmıyorlar, ayrıyetten şey var abi.
Utku arkalasana.
Sıcak ya abi.
Arkadaşlar bu, bu biraz dönek döndürelim, sonra Adanaları açacağız. Adanaları gösterelim. Çünkü mesela Adanalar var. Onları yeni yeni turlandırıyormuş Ersin. E, onlara da ayrı bir video yapacağım Adanaları. Adana severler için.
Aynen. Bir tane.
Utku Urfa seviyor mesela. Adana yemez hayatta. Ha Utku?
Yok abi ben Adana'yı seviyorum ama bir tane Adana yetmiyor.
Tamam, teşekkürler Utku, sağ ol. Al. O şu döneği çek bakalım sazlıyı bir daha.
Ellerim
Tabii.
Al bakalım.
O ne lan öyle?
Şunu bir çek bakalım Utku.
Dur uçacak mı abi? Onu şey yapıyorum.
Uçtu mu?
Dur dur ben şimdi kaldıracağım onu.
Hadi bakalım.
Uçmadı mı? Uçuyor ya abi.
Kalktı kalktı.
Al. Utku yapıştır bakalım. Arkadaşlar bu kuş gerçekten güzel bir kuşmuş. Biraz ekran şey ama idare et.
Oy! Şaka şaka. Heyecan yapmayın lan.
Heyecanlandırma bizi.
Ersin
Aa!
Bak bak havaya bak.
Arkada kim var?
Bir şey olmaz.
Lan onu boş ver. Kaçağı boş ver, şuna bak.
Aa çıktı çıktı.
İnşallah çenekli çıkmaz videoda.
İnşallah genelde çenekli çıkıyor mu?
Kameradan öyle çıkıyor abi kuş.
Hmm.
Çelik ne?
Altına girmeden.
Biliyorum biliyorum. Mükemmel dönen kuş şey gözüküyor, bozuk gözüküyor videoda.
Kuş yok. Aa çıktı.
Senin bu mücadelen var ya.
Bu saatte böyle mücadele vereceğim. Ne yapayım?
Bak Utku kuşuna. Rüzgar da çıktı. Bayrak oynuyor da. Karşı binada bayrak. Ben onu uçuruyorum abi, kafaya taktım.
Nereye attı? Hizada bir yere attı herhalde değil mi?
Atmadık.
Abi çok şey, bina, çok bina var abi.
Arkadaşlar bakın.
Normal yani.
Buraya yavru. Şöyle. Burada da var yani.
Haydi bakalım Sofi. Bu Sofi.
Sofi de gitti.
Aman oğlum. Aman oğlum.
Çekeyim mi sizi?
Şey.
Ne yapıyorsunuz be?
Çekme çekme.
Abi oğlum oturuyoruz senin gibi şey izliyoruz, kuş izliyoruz.
Ne yapıyorsun kız hanım? Oturuyorsunuz mu?
Evet be, kuş izliyoruz bir de burada. Geldik burada kuş izliyoruz be. E, Keşanlı'nın kuşunu izliyoruz da görmedi be.
Na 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 na.
Allah! <laughs> Arkadaşlar ben kümesi çekeyim şöyle. Böyle güzel kuşlar var bakın. Aa! Lan bu dişi tanıdık geldi bana. Güzel dişiymiş ha. Buradaki dişi de var bir tane güzel kırmızı.
Videoya bak, millete duvarı çekme.
Arkadaşlar buraya da göstereyim.
Ağaca takıldı kanka.
Böyle. Güzel kuşlar var.
Gel gel, beni çeksene.
Çektim.
Yaklaş, böyle yüzüme götür. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki direnci gibi anladım böyle var ya. Selam olsun herkese arkadaşlar.
Ha. Uçtu lan kardeş. Ersin abi bak tek başına pırıltı verebilirsin.
Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Lan bir tane gelin.
Çabuk çabuk Ersin.
Nerede?
Burada burada.
Hadi gitsin bir ana.
Ay yapamadı.
Çok alçaktan aldım ya.
Yapma yapma.
Oy.
Çelekli bile çıkmadı Ersin.
Çelengi bile çıkmadı da nefes alamıyorum.
Çok sıcak ya hayvanlar.
Gel.
Durulmuyor.
Yorma yorma. Yorma boş ver.
Yok yok bindireceğim daha ben size abi. Bindir bindir. Geç. Geç içeri geç.
Şu denek de güzelmiş sonra ne olmuş lan öyle çatışmadan çıkmış.
O Fatih. Var ya bir tane.
Aha sarı.
Heh. Onun Nirvana'sı. Nirvana dediği kuş onu.
Ne olmuş o hayvan öyle?
Çatışma.
Yakalamış burada bir abi getirdi bana.
Hasta mı o?
Yo, kanat kuyruk hep kırıktı. Ben de çektim abi tertemiz gelsin diye.
Hmm.
Ay bu ne lan böyle? Allah kanam çek şunu, pişmiş tavuk oldum.
Vallahi sen de ben de. Gel.
Üf, sormayın ya. Ben de sıcaktan patladım.
Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuz buraya kadar olsun. Hava çok sıcak. Kuşlar gerçekten şey yapamıyor.
Kuşlar da performans.
Performans gösteremiyor. Yani bir otuz beş kırk derece sıcak var.
Biz gördük ama.
Rahat yani.
Ben dedim ilk başta yormayın kuşları diye.
Ha, sizin ilini, iliniz daha sıcak olabilir ama bize İstanbul çok sıcak geliyor.
En baştan bir de uçurdunuz, yordunuz, izlediniz.
Ya bir de biz baştan kafadan iki üç attık. Ee, yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Ee, Adana'da ayrı video çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.